Adana'da seyir halindeki bir kamyon yolun çökmesiyle oluşan çukura düştü. Kamyonun tamamı neredeyse çukura gömülürken kazada yaralanan olmadı. Olay Merkez Yüreğir ilçesine bağlı Güzelevler Mahallesi Sümbül Caddesi'nde meydana geldi. sıfır bir A I L yüz yetmiş dokuz plakalı kum yüklü kamyon caddede ilerlediği sırada yol üzerinde çökme meydana geldi. Sürücü manevra yapsa da kamyon yolda oluşan çukura düştü. Kamyonun kasasındaki kum yola saçılırken sürücü araçtan vatandaşların yardımıyla çıkartıldı. Çukurdaki kamyonsa ekiplerin çalışmasıyla düştüğü yerden çıkarıldı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.